ilişkilerle ilgili, arkadaş ilişkileriyle ilgili kaygıları oluyor. Şimdi e, kimin ar- e, arasına girecek? Yani hangi gruba girecek? Kim onunla oynayacak? Zaten arkadaşlıklar oluşmuş oluyor. Dolayısıyla çocuğun hali hazırda olan kaygıları çocuk okuldan uzak kaldığı süre boyunca giderek pekişecek, pekişecek, artacak ve o zaman işte kaygı bozukluğu dediğimiz e, şeye sebebiyet e, verebilir. Buna bunu e, önlemek mümkün. Yani ne kadar hızlı e, aksiyon alırsanız, e, ne kadar hızlı okulla işbirliğine girerse ebeveyn, e, rehberlik e, birimleriyle e, bir işbirliğine girerse, yardım isterse, kendisi e, doğru, destekleyici, e, çocuğu rahatlatıcı e, davranışlar içine girerse çocuğun okula uyumu o kadar e, hızlı olacaktır. Ebeveynin tutumu çok önemli bir. E, belirsizliği azaltmak, yani okulu çocuğun tanıması. E, mümkünse aynı okula giden e, çocukların bulunması ve onlarla mesela çocuğun ilişkiye girmesi, eve davet etmek olabilir oyun için ya da diğer annelerle bir plan yapılarak mesela işte parkta belli bir saatte buluşmak. Hı hı. Yani çocuğun kaynaşabileceği, çocuğun tanışıklık geliştirebileceği birilerinin bulunması, bu sosyal ilişkilerin desteklenmesi ve çocuğa e, okulla ilgili her zaman olumlu bir tutum içinde